Merhaba arkadaşlar. Evet, sonunda beklediğim K P S S kitaplarım geldi. Sizin için hemen bir video çekeyim dedim. Hemen açayım. Size de açacağım. <laughs> Şunu şöyle yapalım. Hı. Aslında çok geç geldi. Ee, ama İndeksten sipariş verdiyseniz biliyorsunuzdur. İndeks genelde hep geç oluyor. O yüzden bildiğim halde gene sipariş verdim. Çünkü İndekste daha uyguna geliyor her şey. İSEM ve İndeks çok uygun. Kitap Seç de uygun çok. Evet, açacağım ve açıyorum. <laughs> Evet. Şimdi kitaplarıma bakabiliriz. Şöyle bir şey aldım. Bu mevzuat için şöyle çıkmış sorular. Sonra şöyle bir şey aldım. Bu da çıkmış sorular. Bu da konu konu çıkmış sorular. Matematik. Sakarlığım üzerimde. Şu. Şöyle. Ve bu. Bu bedava. sıfır nokta sıfır bir kuruş. Bir kuruş yani arkadaşlar. Bir kuruş. Bunu öyle veriyorlardı kampanya olarak. Onu almıştım. Merak da ediyordum aslında nasıl. Şöyle hemen hızlıca yapayım. Hiçbir yerde göremezsiniz bunu. Ve bunu herkeste gördüm. Aslında benim matematiğim var açıkça <laughs> söylemek gerekirse. Ama dediler hani ee, gene çok iyi değildim. Merak ettiğim için aldım bu kitabı. Şunu aldım. Bir de ikinci kitabı aldım, problemleri. Ama problemleri yapamıyordum açıkça söylemek gerekirse. Benim mat ikim çok iyi. Mat birim maalesef ki çok zayıf. Ve en son bu kitap. Bunu da almak istedim. Ya Ahmet Karakuzu aslında Ramazan Yetkin'den dinlemiştim. Ee, e, ama Ahmet Karakuzu'yu gerçekten herkeste bu kitap vardı ve e, soruları gerçekten meme, mebe, mebe yakın diye bu kitabı aldım. Şöyle şunlar bence gayet şu anlık için ideal. Ee, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.